İddaa Gazetesi'nden herkese merhaba arkadaşlar. yirmi bir Mart iki bin yirmi bir Pazar günü için işaretli olarak gördüğünüz iki tane maçım var. Bunları yorumlayacağım hep beraber sizlere. Ee, çok fazla lafı gevelemeden maçlara geçelim isterseniz. İlk maç İngiltere Premier Lig'den West Ham United Arsenal maçı. Bildiğimiz takımlar. İddia e, iki sıfır beşe iki elli beş oranlarla deplasman Arsenal'i favori vermiş. E, West Ham bu sene iyi durumda. Yani şöyle puan durumuna bakalım isterseniz. beşinci sırada gördüğünüz gibi, yani iyi durumda derken şampiyon falan olma şansı yok tabii ki. Avrupa'ya, Avrupa Ligi'ne veya Şampiyonlar Ligi'ne kalmak için uğraşıyor. Arsenal'in e, durumu daha vahim. Yani düşmeyle ilgili bir sıkıntısı falan yok. Ama e, gördüğünüz gibi kırk bir puanda onuncu sırada. Yani üst sıralar için, yani West Ham'la mesela aralarında yedi puanlık bir fark mevcut. Şayet Arsenal bu maçı alırsa West Ham'dan farkı kapatır ama arada iyi takımlar var. Liverpool, Liverpool, Everton, Tottenham, Aston Villa gibi e, Avrupa yolunda arasında bayağı iyi takımlar var sonuçta. Bu pandemi sezonunda e, Liverpool mesela örnek olarak, işte Arsenal, Tottenham gördüğünüz gibi orta sıralarda bulunuyorlar resmen. Yani Liverpool bile altıncı sırada. Geçen seneyi domine eden takım her kulvarda altıncı sırada ve şampiyonluk şansı hiç yok. Manchester City zaten götürdü olayı. Her neyse. Gördüğünüz gibi West Ham kendi sahasında iyi sonuçlar alıyor. Tottenham'ı falan yendiler mesela. Güzel maçlar çıkarttılar. Şöyle baktığınız zaman Leeds United'ı yendiler. Tottenham'ı yendiler kendi sahasında. Sheffield United'ı yendiler. Zaten son beş maçta gördüğünüz gibi üç galibiyeti var. iki mağlubiyeti var. iki mağlubiyet deplasman, üç galibiyet kendi evinde. Arsenal bir yandan e, Avrupa maçları oynuyor. Bir yandan lig maçları. İyi durumdalar. Son maçta hafta içinde Olympiakos'a bir sıfır mağlup oldular ama elenmediler. İlk maç üç bir gibi bir skorla almışlardı çünkü.
Bu maçla ilgili arkadaşlar benim iki seçeneğim var aslında ama tabii ki tek seçenek sunacağım ben size. Analizlerime göre karşılıklı gol olur diyorum. bir altmış iki orandan West Ham United Arsenal maçında e, kuponumuza bir altmış ikiden karşılıklı gol var yazıyorum ben. Diğer maç ligimizden saat on dokuzda başlayacak. Haftanın maçı Beşiktaş-Fenerbahçe. Biliyorsunuz durumları, e, puan durumları falan nasıl diye. bir doksana iki yetmiş iddaa ev sahibi Beşiktaş'ı favori veriyor. Beşiktaş zaten bildiğiniz üzere lider konumda. yirmi sekiz maç altmış üç puan. Galatasaray'ın da yenilmesiyle bu hafta Rize'ye dört üçlük skorla kendi sahasında Beşiktaş o açıdan avantajlı duruma geldi. Fenerbahçe de avantajlı. Eğer Fenerbahçe Beşiktaş'ı yenerse Galatasaray'la aynı puanda, aynı maç sayısı ve aynı puanda olacak. Beşiktaş yine lider kalacak. Yani Beşiktaş bu hafta sonu her, her şekilde mağlup da olsa lider, yine değişen bir şey yok. Hatta maç eksiği var gördüğünüz gibi yirmi sekiz maç, bu maçta yirmi dokuz olacak. Ee, yine bir maç eksiği olacak Galatasaray ve Fenerbahçe'den. Yani değişik görüşler var. Favori Beşiktaş gözüküyor. Ama derbi ne olacağı hiç belli olmaz. Biliyorsunuz derbi maçlarda, büyük böyle büyük maçlarda Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray kendi aralarında oynadıkları maçlarda o sezonun kötüsü olan takım gelip iyisi olan takımı yenebiliyor. Her şey olabiliyor. Değişik skorlar, değişik sonuçlar çıkabiliyor. Hiçbir şey beklendiği gibi, kağıt üzerinde olduğu gibi olmaz biliyorsunuz derbi maçlarda. Son beş maçlık performansta gördüğünüz gibi Beşiktaş beş maçın beşini de kazanmış. Arada tabii Başakşehir'le oynadığı kupa maçı da var. En son hafta içinde üç ikilik sonuçla uzatmalarda aldı. Fenerbahçe son beş maçta iki mağlubiyet, iki galibiyet, bir beraberlik. En son oynadığı maçta kendi evinde Gençler Birliği'ne biliyorsunuz iki birlik sonuçla yenildi. E, o da bu hafta Galatasaray'ın yenildiği gibi geçen hafta e, kendi sahasında Gençler Birliği'ne yenildi. Şimdi bu maçta benim önerim Arkadaşlar maç sonu ev sahibi Beşiktaş iki gol atar diyorum ben. bir seksen oran vermiş. Güzel de bir oran vermiş iki gole. Yani dediğim gibi bu maçta her şey olabilir. Derbi maç. Ee, ama ben Beşiktaş'ın iki gol atacağını düşünüyorum. Maç sonu bir buçuk üst gol yapar e, düşüncesindeyim. Analizlerim o yönde çıkıyor. Bu şekilde ikili bir kombine hazırladım sizlere. Videoma beğenileri esirgemeyin. Ee, abone olmayan arkadaşlar varsa rica ediyorum. Onlar da abone olsunlar. Bir şey kaybetmezler sonuçta. Ee, videolarım yüklendiği zaman bir e, öngörü alırlar oynayacakları kuponlarda. Yani verdiğim maçları değerlendirirsiniz, değerlendirmezsiniz. Tabii ki size kalmış bir şey. Ben kesinlikle burada verdiğim şekilde oynuyorum. Artı e, canlı oyunlar yapıyorum. Canlı oyunlarımız için de Telegram kanalımız var arkadaşlar. Telegram sayfamız var. Videonun altında e, linki yorumlarda bırakacağım. Herkesi beklerim orada. Takip edersiniz, bir bakarsınız, alırsınız, oynarsınız, oynamazsınız size kalmış. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.